Güçlü pastırma başlıyor.
Evet, onlar bizi pastırma yapmak istiyorlar ama biz buna engel olacağız.
Yes.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi oyuna başlıyorum dostum. Survival'dan başlıyoruz. Birinci bölümdeyiz. Ne yapıyoruz?
Ne olduk?
Bir dakika, başlıyoruz sanırım şu an. Ama tipini falan değiştirebilirsin diyor ama ben tipimi falan değiştirmek Aa, ne oluyor?
Biz nasıl pastırmayız böyle?
Bizi pastırma yapacaklar. Domuz pastırması yapmak istiyorlarmış ama biz ona engel olacağız.
Ay.
Böyle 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 böyle.
Ha, siz yapacaksınız.
Bunlar bizi yakalayacaklar. Diyor ki domuz pastırması çok pahalı diyor. Biz diyor domuz pastırması yap satacağız sizi diyor ama biz engel olacağız ona. Bu böyle bir oyun dostum, tamam mı?
No no, vermiyoruz kendimizi size.
Şurada arılar bize saldıracak mı? Tamam, onları da indirdik.
<gasps> Ay geliyorlar sandım.
Yapacak bir şey yok. Herkes, tüm hayvanlar bize karşı. Hızlı hızlı gidebiliyoruz böyle dostum.
Siz karnınızı doyurun diye bizi pastırma mı yapacaksınız?
Aynen, bizi pastırma yap satacaksınız ama biz ona engel olacağız. Şu an ikinci bölümdeymişiz, tamam mı dostum? Amacımız bu.
Bizim canımız var mı dostum?
Bizim yukarıda canımız var.
He, 95 olmuş.
Bak 95 oldu. Bir tane vurmasına yanlışlıkla izin verdik. Gidebilirsin dostum.
Kim vurdu bize? Çabuk söyler misiniz? Kim vurdu bize?
Arıları sanırım onlar üstüne doğru hareket ettirebiliyoruz. Yok dostum biz kim vurduya mı gittik?
Kim vurduya git.
Hayır, 95 kaldı değil mi? Şu an bir şey yapmayacağız. Tavuk.
Yok.
Bilmiyorum. Tipimizi de değiştirmek istemiyorum. Başla dostum.
Şimdi dönder geliyor.
Hop. Şu an
Ne? Biz ateş mi atıyoruz?
biraz önce ateş mi attık?
Ha biz değil.
Bazuka.
Arkamızdaki bizi atıyormuş.
Ama bir dostum bazukayla falan sakın sakın ellerinde küreklerle müreklerle geliyorlar.
Ama var ya polis amca. Bu da üstüne şey kostüm yapmış gelmiş.
Güzel. Bak bazukayla falan ateş edebiliyor. 90 kaldı canımız. Nasıl vurdular o ara bizi anlamadım dostum.
Aa o dediği zaman da biz mi gidiyoruz acaba?
Aynen aynen, sanırım biz gidiyoruz. Şu an 90 kaldı canım. Sen kimsin? Kirpisin. Bu kirpi bize vuruyor yanlışlıkla yuvarlanırken.
Kirpi kardeş, kirpi kardeş.
Dostum 4. bölümde 10 can hasar aldık. Bunu hiç yakıştıramadım kendime.
No no ama bak kirpiler gerçekten siz dayağı hak ettiniz ama.
Bence de dostum, bence de. Bizden pastırma yapamazsın. Arka taraftan geliyor.
Yeet diyerek gidiyoruz.
Yettim dostum. Yettim. <laughs> Bir şeyler falan alacağız. Sanırım elimizdeki silahları falan değiştirebileceğiz.
Bomba.
80 kaldı canımız.
Yürüyen bombalar geliyor. Artık hayvanlar da gitti.
Dostum sen gider misin?
Yürüyen bombalarla iş yapıyoruz.
Bizi uzaklaştırabilir misin?
Bomba gitti, bedeni hala geziyor ortada.
Kimse... 80 canımız kaldı biliyor musun? 20 canımız gitmiş. Şu an kendimizi azalttıramayız dostum.
Ama çok fazla kişilerle şey yapıyoruz ya.
Tüm orman geldi bize direkt pastırma yapmaya çalışıyor.
Neden biz mesela? Neden biz?
Bilmiyorum.
İnek pastırması daha güzel olur.
Şu an arada ateş falan ediyoruz ya. Ben gördüm. Nasıl ettiğimizi bulamadım ama.
İnek pastırması daha güzel olur. Neden biz?
Bence de inek pastırması güzel olabilir ama kemik falan fırlata iskeletler var dostum.
Ya bak kardeş. O dönen şey bizi...
Oradan geçemiyoruz. Dönenden nasıl geçeceğiz?
Kemiği biz onlara fırlatabiliyoruz.
Kesiyor.
Oradan nasıl geçeceğiz? Yuvarlanarak mı?
Koş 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 koş.
Geçtim. Bomba falan patladı. 65 canım kaldı ya. Ben burada
Ya ama ya bomba da gidiyor, bedeni bizde kalıyor. Bomba.
füze falan geliyor dostum. Füze atıyor şunlar.
Hayır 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 hayır, geliyor geliyor, patladık yine patladık, 55 olduk.
Dostum füze atmayı bırakır mısınız? 55 canımız.
Hayır gitme oraya ya da git, çabuk git çabuk git.
Şunları indirmezsem bize füze atıyorlar. 55 canımız kaldı. İnanamıyorum. Pastırma olacağız sanırım.
Ya sen bir gider misin bombanın gövdesi? Git şuradan.
Şu an. Ah, çok güzel.
Ay.
Ah, çok güzel. Geçtik mi? Bitirdik mi?
Bitti mi? Okey mi?
Bitirdik. Değiştirebiliyormuşuz. Bir dakika. Evet, silaha ihtiyacımız var. Alabiliyor muyuz? Kılıç alabiliyor.
Aynen, biz niye küt küt gidiyoruz?
Bunların parası mı var? Aa, sırayla açabiliyormuşuz. Bunu da alabiliyorum. Anlamadım ben şu an. Ben şunu baltaya alabilir miyim?
Ya silah al.
Alabiliyoruz sanırım değil mi?
Niye baltayı alıyoruz?
Tamam, baltayı aldık. Kendimize kalkan alabiliyor muyuz? Balta çok daha güzel gibi duruyor.
Baltalar elimizde, uzun belimizde.
Şu an kendimize kalkan alalım dostum. Ne alalım kalkan olarak alabildiğimiz? Bunu alabiliyor muyuz? Ama bu da çok da korumaz ya. Kask alalım bence.
Yani balta aldık, bari kask olsun.
Kask güzel dostum. Kask güzel. Gözümüze de koruyucu gözlük alalım. Güzel.
Vay be, çok ciks olduk.
Yani fena değil. İkisini alabiliyoruz. Şu an başka paramız kalmadı. Şimdi gelin. Bir dakika, bir şey almayacağız dostum. Vazgeçtim.
İyileştireceğiz mi, ne yapacağız kendimizi?
Tavuktan aynen iyileştirebiliyormuşuz kendimizi. Parayla, bir sonraki parayla iyileştirebiliyoruz. Hayır, senden ısırılmış elma almayacağım dostum.
<laughs> Hayır sen yiyip yiyip de neden bizi şey yapıyorsun?
8. bölüme geçtik.
Hayır ya.
Bomba direkt kafamıza da patlamazsın ama ya.
Bak o kemikten şu çıkıyor.
Dostum hiçbirinizi bırakmayacağım. Bomba! Bomba git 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 git.
Git kendi evinde patla ya.
35 kaldı. 35 kaldı. 35 kaldı canımız. Yazıklar olsun.
Kendi evinde patla ya.
Topladığımız şu paraları toplayalım. Bak silah da sıkabiliyoruz biz. 25 kaldı. 15 kaldı. Dostum bölümler gitgide daha da zorlaşıyor biliyor musun? Bence biz yapamayacağız. Bazuka falan fırlatıyorlar.
Ama bizim canımız hiç mi dolmuyor?
15 kaldı. Örümcek çıktı bir de. 12. Örümcek de vurdu.
Bir vurmayan örümcek vardı. Sen de vur kardeş.
Bence de bir vurmaya örümcek vardı. Şuradan alttan.
Ay patlat git öbür tarafta patlasana ya. Oo, bu çok zor.
Şu an bayağı da para topladık aslında ama 12 canla geçebileceğiz mi bilmiyorum. Can bak oradan bazuka.
Hayır bazuka.
2 can kaldı. 2 can kaldı.
Hayır. İki canla biz bu bölümü nasıl geçecek?
Dostum yapacak bir şey yok. Şu an 100 canla baştan başladık. Şu an ekstra damage'imiz var.
En başa mı geldi?
Ama 2 dakika boyunca %50 damage'imiz var.
Bittiniz siz. Hadi gelin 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 gelin.
Hadi gelin dostum, gelin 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 gelin.
Hadi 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 hadi.
Ekstra damage ile birlikte geçeceğimiz için daha güçlü olacağız.
Alsana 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 alsana.
Ama bir yerde silah sıkabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz bilmiyorum.
Al attın.
Nasıl yaptım bilmiyorum ya. Bak. Basılı tutunca. Aa, basılı tutunca.
Aa bu iyiymiş. Niye uğraştın ki o kadar?
Bunlara...
Basılı tutunca oluyormuş ama öyle de zor dostum. Güzel. Neyse canlar, artık bölümleri hızlı hızlı geçebiliyoruz. Yeni silah alabiliyor muyuz?
Ay.
Yani şu an alabileceğimiz ekstra güçlü testere alsam da çok işe yarar mı bilmiyorum testere. Bu tabancalardan alabiliyor muyuz? Ha, aldık mı?
Ay. Kaç tane aldık?
Şu an tabanca alalım, tamam. Ha, arka planda basılı tuttuğumuz zaman tabancayla ateş edebiliyormuşuz. Tamam, bu güzel dostum.
Çok iyi. Evet.
Hızlı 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 gidebiliriz sanırım. Kaçıncı bölümdeyiz şu an?
Ya gelen kirpiye bir dışk dışk yap.
Şu an kirpilere vurmazsak kirpiler de zarar veriyor.
Ya kirpi bize zarar veriyor. Uzaktan uzaktan sık işte kirpiye.
Gelen var mı?
Kirpi dokunduğu zaman sana zarar veriyor.
Aynen, mantıklı dostum.
Tam gitti o kirpi. Hakka yürüdü.
Şu an geçebilirsek geçmek...
Al.
Ha, zarar vermedi, çok güzel. Ama geliyorlar buradan birileri.
Arkana bak.
Güzel. Yaklaşana kadar.
Arkana bak. Arkana bak. Bu da dön dön. Hayır. Aa, kirpiyi patlattı.
Bazukayla vurmak nedir ya?
O bazuka kirpiyi patlattı.
Pastırma yapacağım diye. Yanlışlıkla kirpiye değdi değil mi?
Ay.
<laughs> Bu kirpiler de bir bir canımızı alıyor.
98.
Bomba kaç. Patla dostum.
Patla kendi çapında patla. Mantar var mıydı ya?
Bunlar yeni geldi.
Bunlar yeni gelmiş aynen.
Bence şu an ikinci bölüme başlamışız canlar. Bombalar falan erken geldi. Elinde mızrak olan yamyamlar falan da gelmeye başladı.
Hayır.
Tamam dostum, tamam. Geç. Şuradan geçelim.
Kaç.
Şu an bence hızlı gidiyoruz. Buraya bak, çok hızlı geldik.
Oh. Oh, kaç.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Kaç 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 kaç. 97 canım var. Uzaktan uzağa bombala. Bombala bombala bombala. İskeleti bombalasak ne oluyor ki?
Kaç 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 kaç.
Zaten iskelet olmuş bu. Ay.
Ay, bomba çok canımızı acıttı.
Bomba 10 canımızı götürüyor. Al sana. Seni kendi bombanla vurduk.
Hayır dostum ya. Bizi domuz pastırmaz. Bomba.
Yapamayacaksınız.
Ha, bombalar güzel.
İşte uzaktan uzaktan ne yapıyorsun ya? Kestirdin kendini.
5 canımız daha gitti. Şuradan alabiliyor muyuz? Bir sürü para biriktirdim ya. Şuradan artık daha güzellerini alabiliyor muyum?
Kestirdin kendini.
Hayır, bunlar kendi özellikleriyle açılıyormuş. Mesela yeni bir özellik geldiği zaman açılıyormuş. Tamam, güzel. Buradan açılan var mı? Ah, açılıyor. Güzel, aldım. Taramalı tüfek aldım. Bomba. Bomba da aldık.
Oo, çok iyi.
Buradan daha uzun, daha güçlü bir şey alabiliyorsak onu almak istiyorum ama sopa. Tamam. Tamam dostum, bu iş bizden sonra artık bittiniz.
Gülen sopayla.
Şu an kendimize kalkan alabiliyor muyuz? Don alalım öncelikle. Aa, paramız kalmamış.
<laughs>
Paramız kalmadı. Biraz sonra canlar, şuradan can almak için de paramız kalmadı. Bence biraz para biriktirip canımızı falan arttıralım. Şimdi siz görürsünüz.
Aa, can da alabiliyormuşuz ya.
Bak.
Dön bu tarafa tı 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 tı. Tı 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 tı.
Aa, güzel.
Tı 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 tı.
Dostum, geleceğiniz varsa göreceğiniz var artık.
Uzaktan uzağa bak, çok iyi.
Hadi bakalım, gelebilen gelsin. Taramalı tüfeğim var artık.
Bizim taramalı tüfeğimiz var da. Bunun da şeyi var, mermisinin hesabı var.
Aa, mermisi varmış, ben onu görmemiştim.
Ama tekrar doluyor.
Oluyor mu?
Sıkıntı yok. Bekleyince doluyor tekrar.
Güzel dostum. Şu an fena gitmiyoruz.
Vur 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 vur. Tı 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 tı. Özellikle örümceğe tı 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 tı.
Aa, örümcek de çok zor oluyormuş.
Evet. Hayır.
Şu an fena gitmiyoruz.
72 kaldık ya.
Yapacak bir şey yok dostum. Bir sonraki bölümde canımızı dolduralım bence. Canlar bizi kimse pastırma yapamaz.
Bence de yani.
Lütfen buradan bir anlaşalım yani. Pastırma olmayacağız.
Ya pastırmanın güzeli Kayseri'de olur. Yine Kati'nden olur.
Bence de dostum buradan geçelim. Tı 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 tı.
Da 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 da.
Tı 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 tı. Sen bana atarsan ben de sana atarım.
Siz var ya gülen şeyle sopayla kovalarız ha. Hayır. Geliyor. 67. 67.
Ah, bomba atabiliyormuş. Yukarıya basılı tutunca nasıl attım bombayı? Biraz önce bomba attım. Nasıl attığımı bulamıyorum tekrar. Aa, bomba, bir daha bomba attım. Nasıl attım bir çözersem. Nasıl attım bir çözersem.
İskelet bittin oğlum sen.
<laughs> Bombayı nasıl attım biraz önce?
Bitmemiş.
Bitmedi dostum, bombayı bulamıyorum nasıl attığımı.
Bombaya bombayla karşılık versin.
Atıyorum bak, bir daha attım bak. Bir daha atıyorum ama nasıl attığımı bulamıyorum. Atıyorum aslında, arka arkaya atıyorum.
Bütün tuşlara basarak
Şu an bütün tuşlara basarak bomba atıyorum. Şöyle mi atıyorum acaba?
bölümü geçmeye çalışıp 22 canda kaldık.
Ah, canımız çok gitmiş.
Hem ona hem ona hem ona hem ona.
<laughs>
Yeter. Yeter ama yeter. Ya bir de örümcek ya, bir de sen ya.
Tamam dostum, örümcekten de kurtulduk. Artık bitirebilir miyiz bölümü? Artık bitirebilir miyiz? Şu bölümü bitirmek istiyorum.
Ya geliyorlar hala.
Dostum. Geleceğim varsa göreceğim var. Mermim kalmadı.
Bitti.
Şunu al.
Bitti.
Şunu da al.
Bomba atsaydın ya.
Kaçın. Kaçın. Bomba nasıl atacağım bulamadım ki. Koş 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 koş. Hala geliyorlar dostum ya.
Yok artık ya. Bitin artık, canımız kalmadı.
Bak bomba atabiliyorum ama nasıl attım bulamadım.
Aa, yeni şeyler geldi.
Yeni karakterler mi geldi?
De 7 can 2 can bittik.
Canlar oyun güzeldi. Mesela şu an yeni şeyler açıldı. Görüyor musun? Kaktüs silah falan açıldı. Bu şekilde ilerliyor. Bu tarz oyunları sık sık Oyuncu Aile kanalında görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, oldu ki şimdiye kadar abone olmadıysanız da abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.